Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hiç kuşkusuz inananlar kurtuluşa ermişlerdir. Onlar namazlarında huşu içinde bulunurlar. Boş şeylerden uzak dururlar. Zekatı verirler, iffetlerini korurlar. Ancak eşleri ya da sahip oldukları cariyeler bunun dışındadır. Çünkü onlar bundan dolayı kınanmazlar. Ama kim bunun ötesine gitmek isterse, işte onlar sınırı aşanlardır. Yine onlar emanetlerine ve sözleşmelerine bağlılık gösterirler. Namazlarını sürekli olarak kılarlar. İşte onlar Firdevs cennetine varis olacak ve orada sürekli olarak kalacak olan mirasçılardır. Andolsun ki biz insanı çamurdan süzülmüş olan bir özden yarattık. Sonra onu sağlam bir yerde nutfe haline getirdik. Sonra nutfeyi aşılanmış yumurta yaptık. Aşılanmış yumurtayı bir et parçası haline getirdik. O et parçasından kemikler yarattık. Sonra kemiklere et giydirdik. Sonra da ondan bambaşka bir varlık meydana getirdik. Yaratanların en güzeli olan Allah ne yücedir. Sonra siz bunun ardından kuşkusuz öleceksiniz. Sonra siz yine kıyamet gününde elbette diriltileceksiniz. Andolsun ki biz sizin üzerinizde yedi yol yarattık. Biz yaratmaktan habersiz değiliz. Biz gökten belli bir ölçüde su indiriyoruz ve sonra da onun yeryüzünde kalmasını sağlıyoruz. Bizim onu gidermeye de elbette gücümüz yeter. Biz bu su sayesinde sizin için kendisinde birçok meyveler bulunan ve sizin onlardan yemekte olduğunuz hurma bahçeleri ve üzüm bağlarıyla Sina Dağı'ndan çıkan ve yiyenlere yağ ve katık sağlayan bir ağacı meydana getiriyoruz. Hayvanlarda da sizin için elbette ibretler vardır. Karınlarının içindekilerden size içiriyoruz. Onlarda sizin için daha birçok fayda vardır. Nitekim onların etinden yiyor, gemilerde olduğu gibi onların üzerlerinde taşınıyorsunuz. Andolsun ki biz Nuh'u kavmine elçi olarak gönderdik. Dedi ki, ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. Hala korunmayacak mısınız? Bunun üzerine kavminin içinden ileri gelen inkarcı bir grup dedi ki, Bu da sizin gibi bir insandan başka bir şey değildir. Size üstünlük sağlamak istiyor. Eğer Allah elçi göndermek isteseydi melekler indirirdi. Biz önceki atalarımızdan böyle bir şey duymadık. Bu yalnızca kendisinde delilik bulunan birisidir. Bu yüzden bir süre onu göz altında tutun. Nuh dedi ki, ey Rabbim! Beni yalanlamalarına karşı bana yardım et. Biz de ona şöyle vahyettik. Bizim gözetimimizde ve vahyimiz doğrultusunda gemiyi yap. Sonra buyruğumuz gelip de fırın kaynayınca, her cinsten birer çiftle birlikte, haklarında daha önce hüküm verilmiş olanlar dışında aileni de gemiye bindir. Zulmedenler konusunda da bana başvurma. Çünkü onlar boğulacaklardır. Sen ve seninle birlikte olanlar gemiye yerleştiğinizde, övgü bizi o zalimler topluluğundan kurtaran Allah'adır de. Ve de ki, ey Rabbim, beni bereketli bir yere indir. Çünkü sen konuk edenlerin en iyisisin. Kuşkusuz bunda ibretler vardır. Çünkü biz insanları böylece sınamaktayız. Biz onlardan sonra başka bir kuşak meydana getirmiş ve onlara da kendi içlerinden Allah'a kulluk edin, sizin ondan başka ilahınız yoktur, hala korunmayacak mısınız diyen bir elçi göndermiştik. Kavminden kendilerine dünya hayatında bol nimet verdiğimiz o inkar eden ve ahiret buluşmasını yalanlayan ileri gelen grup dediler ki, bu da sizin gibi bir insandan başka bir şey değildir. Sizin yediğinizden yiyor, içtiğinizden içiyor. Eğer kendiniz gibi bir insana boyun eğerseniz, o zaman mutlaka kaybedenlerden olursunuz. Yoksa o sizi hem de ölüp toprak ve kemik yığını olduktan sonra yeniden diriltilmekle mi tehdit ediyor? Heyhat! O sizin tehdit edildiğiniz şey ne kadar uzak. Şüphesiz bu yaşadığımız dünya hayatından başka bir hayat yoktur. Ölürüz ve yaşarız. Ama bir daha asla diriltilecek değiliz. Bu yalnızca Allah'a karşı yalan uyduran biridir. Biz ona asla inanacak değiliz. Bunun üzerine o elçi dedi ki, Ey Rabbim! Beni yalanlamalarına karşı bana yardım et. Allah buyurdu. Andolsun ki onlar çok geçmeden mutlaka pişman olacaklardır. Nitekim o korkunç ses onları yakalayıverdi. Böylece biz onları sel süprüntüsü haline getiriverdik. Artık uzak olsun o zalimler toplumu.
Sonra onların ardından başka kuşaklar meydana getirdik. Bir toplum kendi süresini ne öne alabilir ne de geciktirebilir. Sonra biz elçilerimizi birbiri ardınca gönderdik. Ancak her topluma elçisi geldiğinde onu yalanlamıştı. Bu yüzden biz de onları birbiri ardınca yok ettik ve böylece onları birer efsane yaptık. Artık uzak olsun o inanmayan toplum. Daha sonra Musa'yı ve kardeşi Harun'u ayetlerimizle ve apaçık bir kanıtla Firavun'a ve ileri gelenlerine gönderdik. Ama onlar büyüklük tasladılar. Çünkü onlar kendilerini büyük görmeye alışmışlardı. Onlar, şu iki adamın kavmi bize kölelik ederken, şimdi biz bizim gibi olan iki insana mı inanacağız dediler. Böylece bu iki elçiyi yalanladılar ve yok edilenlerden oldular. Andolsun ki biz onların doğru yolu bulmaları için Musa'ya kitabı verdik. Meryem'in oğlunu ve annesini de bir mucize kıldık ve onları yerleşmeye uygun olan ve suyu bulunan yüksek bir yere yerleştirdik. Ey elçiler! Temiz şeylerden yiyin ve iyi işler yapın. Çünkü ben yapmakta olduklarınızı çok iyi bilenim. Sizin bu topluluğunuz tek bir ümmettir. Ben de sizin Rabbinizim. Öyleyse benden sakının. Onlar işlerini, dinlerini aralarında parça parça böldüler. Öyle ki her bir grup kendi yanındakiyle hoşnut olmaktadır. Sen onları belli bir süreye kadar sapkınlıklarıyla baş başa bırak. Onlar kendilerine bol bol mal ve oğul vermemizden dolayı kendi iyilikleri için mi koşuşturduğumuzu sanıyorlar? Hayır, onlar işin farkına varamıyorlar. Hiç kuşkusuz Rablerine olan saygıdan dolayı kalpleri titreyenler, Rablerinin ayetlerine inananlar, Rablerine ortak koşmayanlar ve verdiklerini Rablerinin huzuruna döneceklerini düşünerek ve kalpleri korkudan ürpererek verenler, işte onlar iyiliklere koşarlar ve iyilik için yarışırlar. Biz hiç kimseye gücünün yeteceğinden başkasını yüklemeyiz. Katımızda gerçeği söyleyen bir kitap vardır ve onlar haksızlığa uğratılmazlar. Ama onların kalpleri bundan habersizdir. Çünkü onların bundan başka bir takım kötü işleri vardır ki, onlar bu işleri yapar dururlar. Sonunda refah ve bolluk içinde olanlarını sıkıntıyla yakaladığımızda hemen feryada başlarlar.
Bugün feryat etmeyin. Çünkü bize karşı size yardım eden olmayacaktır. Size ayetlerim okunduğunda büyüklük taslayarak arkanızı dönüp gidiyordunuz ve geceleyin de Kabe'nin çevresinde toplanarak ağzınıza geleni söylüyordunuz. Peki onlar bu sözü, Kur'an'ı anlamaya hiç çalışmadılar mı? Yoksa kendilerine daha önceki atalarına gelmeyen bir şey mi geldi? Veya onlar elçilerini tanımadılar da o yüzden mi onu inkar ediyorlar? Ya da onlar onda delilik var mı diyorlar? Hayır. O içlerinden çoğu hoşlanmasalar da onlara gerçeği getirmiştir. Eğer gerçek onların tutkularına uysaydı, gökler, yer ve bunların içinde bulunanlar kesinlikle bozulup giderdi. Hayır. Biz onlara kendi şan ve şereflerini getirdik. Ama onlar kendi şereflerinden yüz çeviriyorlar. Yoksa sen onlardan bir karşılık mı istiyorsun? Rabbinin vereceği karşılık daha iyidir. Çünkü O rızık verenlerin en iyisidir. Gerçek şu ki sen onları doğru bir yola çağırmaktasın. Ama ahirete inanmayanlar ısrarla doğru yoldan çıkmaktadırlar. Eğer biz onlara acısak ve üzerlerindeki darlığı gidersek bile, onlar yine de azgınlıkları içinde bocalayıp dururlardı. Andolsun ki biz onları azapla da yakaladık. Ama onlar yine de Rablerine boyun eğmediler ve yalvarmadılar. Ama sonunda önlerine çok şiddetli bir azap kapısı açtığımızda, işte o zaman bir de bakarsın ki onlar orada tüm ümitlerini yitirmişlerdir. Sizin için kulaklar, gözler ve gönüller yaratan O'dur. Ne de az şükrediyorsunuz. Sizi yeryüzünde yaratıp yayan da O'dur. Sonunda O'nun huzurunda toplanacaksınız. Size hayat veren ve öldüren de O'dur. Geceyle gündüzün birbiri ardınca gelmesi O'nun eseridir. Hala aklınızı kullanmayacak mısınız? Hayır. Onlar da tıpkı öncekilerin söyledikleri gibi söylemektedirler. Onlar dediler ki, öldükten toprak ve kemik yığını haline geldikten sonra biz mi yeniden diriltileceğiz? Andolsun ki bu tehdit bize de bizden önce atalarımıza da yapıldı. Bu öncekilerin masallarından başka bir şey değildir. De ki, eğer biliyorsanız söyleyin, yeryüzü ve onda bulunanlar kimindir?
Onlar Allah'ındır diyecekler. De ki, öyleyse düşünmüyor musunuz? De ki, yedi göğün Rabbi ve büyük arşın Rabbi kimdir? Onlar Allah'tır diyecekler. De ki, öyleyse siz Allah'tan korkmaz mısınız? De ki, eğer biliyorsanız söyleyin. Her şeyin hükümranlığı elinde olan, koruyup kollayan ama kendisi korunup kollanmayan kimdir? Onlar yine Allah'tır diyecekler. De ki, öyleyse nasıl olup da böyle büyüleniyorsunuz? Hayır, biz onlara gerçeği getirdik. Onlarsa elbette yalancıdırlar. Allah çocuk edinmemiştir. Onunla birlikte başka hiçbir ilah da yoktur. Öyle olsaydı her ilah kendi yarattığını alıp götürür ve onlardan biri diğerine üstün gelmeye çalışırdı. Allah onların niteledikleri şeylerden uzaktır. Allah gaybı da, görülen alemi de bilir. Gerçekten O, onların ortak koştukları şeylerden yücedir. De ki, ey Rabbim! Eğer onların tehdit olundukları azabı bana da göstereceksen, o takdirde ey Rabbim, beni bu zalimler toplumu içinde bırakma. Kuşkusuz bizim onları tehdit ettiğimiz azabı sana göstermeye elbette gücümüz yeter. Sen kötülüğe en güzel şekilde karşılık ver. Biz onların nitelemelerini en iyi bilenleriz. De ki, ey Rabbim! Şeytanların dürtülerinden sana sığınıyorum. Ey Rabbim! Onların yanımda olmalarından da sana sığınıyorum. Onlardan birine ölüm gelip çatınca, o, ey Rabbim! Beni dünyaya geri gönder ki yapmadığım iyi işler yapayım diyecektir. Hayır, bu onun söylediği boş bir sözdür. Çünkü ölenlerin önlerinde yeniden diriltilecekleri güne kadar bir engel vardır. Sura üfürüldüğü zaman artık o gün aralarında ne akrabalık bağı kalacak ne de birbirlerini arayıp soracaklardır. Artık kimlerin tartıları ağır gelirse onlar kurtuluşa erenlerdir. Kimlerin tartıları da hafif gelirse onlar da kendilerine yazık edenler ve cehennemde sürekli olarak kalacak olanlardır. Onların yüzlerini ateş yalayacak. Öyle ki orada dudakları büzülüp kalacaktır. Ayetlerim size okunurken yalanlayanlar sizler değil miydiniz? Diyecekler ki, ey Rabbimiz! Biz azgınlığımıza yenik düştük ve bu yüzden de sapık bir topluluk olduk. Ey Rabbimiz! Bizi buradan çıkar. Eğer bir daha eskiye dönersek artık bizim gerçekten zalim olduğumuz kesinleşir.
Allah buyuracak, uzaklaşın oradan, benimle konuşmayın. Çünkü kullarım arasında, ey Rabbimiz, inandık, bizi bağışla, bize merhamet et. Çünkü sen merhamet edenlerin en iyisisin diyen bir grup vardı. Ama siz onları hep alay konusu yapardınız. Öyle ki bu size beni hatırlatmayı unutturdu. Siz onlara gülüp geçerdiniz. Ama bugün ben onları sabrettiklerinden dolayı ödüllendiriyorum. İşte kazançlı çıkanlar ancak onlardır. Allah onlara yeryüzünde kaç yıl kalmıştınız diye soracaktır. Onlar bir gün ya da bir günden daha az bir süre kaldık. Dilersen sayanlara sor diyerek karşılık vereceklerdir. Allah diyecek, çok az bir süre kaldınız. Keşke bilmiş olsaydınız. Yoksa siz bizim sizi boş yere yarattığımızı ve bize döndürülüp getirilmeyeceğinizi mi sanmıştınız? Gerçek hükümranlık elinde olan Allah çok yücedir. Ondan başka ilah yoktur. O yüce arşın sahibidir. Kim hakkında hiçbir delili olmadığı halde Allah'la birlikte başka bir ilaha taparsa, onun hesabı Rabbinin katında görülecektir. Şu bir gerçek ki, inkar edenler kurtuluşa eremezler. De ki, ey Rabbim, bağışla ve merhamet et. Çünkü sen merhamet edenlerin en iyisisin.